Değerli dostlar, anneler, babalar. Özlem bitti. Hacı Türkü abimin yanına geldim. 2 yıl geçmiş aradan. Bir kere geldim yoktu, bulamadım. Bu ikinci gelişim. Selamünaleyküm dayı, nereye gidiyorsun? Nereye? Gel kebap yiyelim. Vallahi gel kebap yiyelim.
Sağ ol.
Allah'a emanet ol.
Allah razı olsun.
Hacı Türkü abimin yanına geldim. Bizim aklımızı alacak bak. Günden güne, hoşçum ben şunu alayım. Günden güne böyle gençleşen bir adam. Bak hemen ben gelir gelmez ilaç tabletlerini hazırlamaya başladı. Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Nasılsın Hacı abim?
Sağ olun, sağ olun. Hoş geldiniz.
Allah'ına kurban sen. Şimdi biraz ben sesli konuşuyorum.
Şeref, şeref verdiniz başım üstüne.
Hacı abimin kulağı biraz ağır işitiyor. Bunu açıklamasını yapayım şimdiden.
Başım gözüm üzerine yeriniz var.
Heh. Bak hemen ben gelir gelmez köftelerini mis gibi hazırlamaya başlamış adam. Oy. Oy kuzum oy bak. Oo. Vallahi tabloya adam burada bildiğin tablosunu yaptı bak. Bu da Hacı abimin tablosu. Bu da Hacı abimin tablosu. Mekan ciciş. Mekanı hatırladınız umarım. Mekan böyle ciciş. Daha önce Mete ile benim oğlanlarla gelmiştim buraya. Böyle bir mağara. Abbara mı diyorlar? Ne diyorlar buraya?
Ha, mağara gibi.
Mağara mı? Abbara mı diyorlar?
Abbaradır ama mağara gibi işte mağara benziyor.
Heh. Mağaraya benziyor.
Heh.
Kaç yıl oldu buradasın?
13 yıl.
Hacı Türk abi seni biraz tanıyalım.
13 yıl.
Seni biraz tanıyalım.
Mardinliyim.
Heh.
69 yaşındayım.
Maşallah.
Heh.
Deme kimseye deme.
1971'den beri bu meslekte ayakta duruyorum.
Heh.
Binlerce şükür.
Allah'ına kurban senin.
Görüyorsunuz benim tezgahım aynı devam ediyor.
Yani değişiklik yok.
Yani
Değişikliği çok sevmiyorsun. Bak.
aynı devam ediyor benim tezgahım aynıdır.
Heh.
Benim Mardin'de müşterilerim %90'ı yanımda yemek alıyor.
Heh.
Beni unutmayan daha yok.
Hı.
Allah'a şükür. Çünkü mesleğimi temiz tutuyorum. Tamam yerim küçüktür ama restoran bana benzemez.
Senin yerin küçük, yerin küçük ama kalbin büyük.
Heh. Heh. Kalbim büyük.
Senin kalbin büyük, yüreğin büyük.
Meslek tarafında da benzeyen yok.
Heh.
Heh. Çünkü yeni çıkanlar iş yapamıyorlar.
Yeni çıkanların işi gücü plastik.
Heh. Mesleği mahvettiler.
Mesleği mahvettiler.
Heh.
Bak burada adam elinden geldiği kadar böyle otantik bir mekan işletiyor.
Ama eski dostlar taksir etmiyorlar. Bana gelen çok.
Heh, dur Hacı abi onu bir çekeyim hele. Bak bak bak.
Çek abi, çek abi.
Şıpır şıpır. Şifalar böyle akıyor. Böyle akıyor. Hacı abim her şeyi pişirir.
Her.
Yeter ki siz getirin.
Heh.
Pişirimci.
Köfte de yapar size, ciğer de yapar. Tavuk da pişirir. Bugün benim biliyoruz onun köftesini.
Ağır yemek de yapar.
Ağır yemek de yapar. Bu Araplar çok fena. Siz yemek işini çok iyi biliyorsunuz.
<laughs>
Yemek işi sizden soruluyor, sizden. Şu ellere bakayım hele. Şu ele bir bakayım.
Mardin yemekleri de yapıyoruz. Kaburga yapıyoruz. İçli köfte yapıyoruz.
Bak şu eller, şu eller ilaç.
He.
İlaç üretiyor. Ya. Yemesini bilirsen ilaç olur her şey. Ya. Oy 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 oy. Şu kokuları alamıyorsunuz. Şu kokuları alamıyor. Apoş. Nasıl mekan? Mekan?
Mekan ciciş, otantik böyle.
Ciciş bir mekan. Otantik bir mekan. Dolap da aynı duruyor herhalde. Değiştirdin mi?
Değiştirdim.
Dolabı değiştirdin. Burada etlerim buradan bakıyorum izninle. Açıyorum.
Ne demek?
Heh, bak.
Gizli saklı yok.
Ajandadır.
Gizli saklı yok. Dolap ışıl ışıl.
Bak senin salatan nasıl ayarlamışım.
Ya bak bak bak, ben biliyor geleceğimi, anlaşmıştık. Bak. Şu ne, alttaki ne?
Gördün değil mi? O kuyruk yağı. Bu kebap yapması için.
Ya. Bak alıyorum izninle.
He.
Heh, bak.
Bu kıymanın içine bırakıyoruz.
Bu senin sırrın ha.
He. Bu kebaba tat veriyor.
Bu herkes yapmaz bunu. Bunu herkes yapmaz.
He. Bu hazır kalıyor. İsteyene veriyoruz kuyruk yağı, kırmızı biber, yeşil biber, maydanoz.
Heh.
Hepsi içinde.
Bana yapsana bundan.
Yaparız.
Vallahi bana bundan yap. Bu ilaç ya. Sen bildiğin merhem yapmışsın ha, merhem.
Heh.
Merhem değil mi bu?
Bunu kıymayla karıştırıyoruz. Kebap yapmak için ya ızgara köfte yapmak.
Of. He. Onun içinde var zaten.
Var.
Onun içinde var.
Var.
Tekrar söylüyorum, biraz bağırıyor gibiyim. Abimin kulağı biraz ağır işitiyor o yüzden. Bak burada atamızın resmini koymuş böyle mavi gözlümün. Oy kuzum oy bak burada yakışıklının resmini koymuşsun. Her şey tek kullanımlı.
Resim var mı?
Bak burada adam. Sende tabak yok.
Yok. Yalnız resim vardı benim. Ağaç da orada. Ağacı orada. Bak orada ağacı fotoğrafım orada.
Oo bak eskiler. Eskiler eskiler. He bak biz geldiğimizde bu ağaçtan böyle bir biber ağacı yapıyordu.
Ha, ver sileyim. Ver sileyim. Ver sileyim.
Heh, sil bak. Heh, bak. Böyle biber ağacı vardı. Heh, bu da biber ağacı. Apoş mekanı çok beğendim biliyorum. Benim hayalimdeki yeri yapmış.
Aa, çok güzel. Ben burada oturacağım ya.
Canlıdır hepsi bunlar.
Tabii.
Hepsi canlı.
Ya.
Gerçek mi bunların hepsi?
Sanat.
Hepsi canlıdır.
Heh, şu köfteleri unutmayalım. Köfteleri ben çevireyim mi?
Saltan yapayım.
Burada var ya her şey ciciş ya. Oy kuzum bak.
Kurban yanmasın benim yemeğim.
Ha.
Mümkünse.
Ya. Vay vay vay. Bunu sen kendine mi yapıyorsun? He? Bana yapmıyor mu?
Yok kendime değil.
He, bana yapıyorsun.
Daha sana atmadım.
He, bana atmadın.
Yok.
Bak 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 bak. Daha sürprizler var bana. Bana özel çalışacak. Bu kime?
Bu sipariştir.
He, bu sipariş senin köfte. Hacı abi ne kadar böyle bu köfte?
20 liradır.
20 lira. Bayağı maşallah 3-4 kaç tane koyuyorsun?
5 parça.
5 parça ama okkalı. 5 parça köfte 20 lira.
Tabii her şey mükemmel salatasıyla beraber.
Salatasıyla beraber.
Evet.
Şu yukarıda ne var? Burada sanki balkon gibi, orada oturuluyor muydu?
Yok, orada malzeme içindir.
He, depo. Orası senin depo.
Evet, evet, malzeme içindir.
Heh, bak şöyle. Mekanı ben şöyle bir geriden göstereceğim şimdi. Şurada bak telefon numarası var. Hacı abime gelmek isteyenler buradan telefon numarasına ulaşabilir. Burası Kasaplar Çarşısı mı oluyor?
Evet.
Burası Kasaplar Çarşısı. Şöyle bir
Eski Yapı Kredi Bankası'nın arkasındadır.
eski Yapı Kredi Bankası'nın arkasında böyle ilaçlar dağıtan bir abimiz. Bir abimiz. Paket gidiyor. Şimdi sen bana bunlardan da koyacaksın ha? Bunlardan koy.
Hı.
Oy. Onlar işte, onlar merhem ya. Bunu gelip alacaklar.
Gelip alacaklar.
Tamam. Şimdi benim olaya geçiyoruz. Ateşini de topladı. Öyle hızlandırıyor.
Silmeyen, ocağı silmeyen usta, usta sayılmıyor.
Heh. Tabii ocağına bakacaksın.
Ha.
Ocağına bakımını yapacaksın.
Yani usta böyle belli olur.
Evet. Bak şimdi. Bana torpilli yapma bak, herkese verdiğin gibi.
Aynen.
Bir tane yap. Bu çocuk yemeyecek. Heh, bir tane yap.
Tamam.
Heh, bir tane yap.
Tamam.
Oo, şunları nasıl katacaksın içine peki? Ben onu merak ediyorum. Ayrı mı yapacağım bunu? Bir tane böyle mi pişireceksin?
Aynı şimdi çıkardım ya.
He.
Aynı onun gibi olacak. Bunlar kuyruk yağı var içinde.
He, tamam. He tamam, içinde var.
Heh, içinde var.
İçinde var. Tavuk da var burada. Nane, maydanoz. Hepsi burada, biberlerin.
Al sana da kırmızı biber.
Seni çok övüyorlar. Diyorlar ki et yiyeceksen Hacı Türkiye'ye gideceksin. Aklını alacak diyorlar. Heh. Bak.
Her parmakta tat yok.
Değil mi? Bak. Bak. Hı. Buradan da biberlerini alıyor. Her şey gözünün önünde. Her şey gözünün önünde. Taze taze. Heh. Oy kuzum oy.
Kapattık.
Heh.
Ateşe veriyoruz.
Gönderiyoruz. Veriyoruz. Veriyoruz, yavru gidiyor. Senin fiyatlarda pek zam yapmamışsın.
Yapmadım.
Pek zam yapmadın çünkü.
Etler kilosu 5 liraya zam geldi. Benim hala porsiyonum aynı paradır.
Ya. Sende zam yok.
Zamlara inat. Gariban yeridir, millet yesinler.
Yesin millet diyorsun.
Oh.
<laughs> Ateşle dans ediyorsun.
Ateşle dans ediyor ustam ya. Vallahi ateşle dans ediyor. Kebapçılık deyip geçme ha. O ocağın başında kaç yıl dedin şimdi 71 yılından başlamışsın. 50 yılı geçmiş.
71'den başladım. 71'den başladım ve hala devam ediyoruz.
50 yıldır o ocağın başında sabahtan gelip akşam kaça kadar açık burası?
Saat 9'da açıyoruz, 6'da kapatıyoruz.
9'da açıyorsun, 6'da kapatıyorsun.
Akşamleyin pek sipariş almıyorum.
O ne abi?
Bu telefon numaralar Arapça yazılır.
Sen eski yazıdan yazıyorsun.
He, eski. Bu Osmanlı zamanından.
Sen okuyabiliyor musun bunu Apoş?
Evet, okurum.
Oku bakayım bak. Apoş da Arapça biliyor.
Tamam okusun.
Hangisini istiyorsun?
Oku bakayım.
Sen oku kendine.
Bak ya maşallah. Bak bak bak. Bunu bilen kalmadı ya ülkede. Vallahi.
Bak.
Heh, ne diyor?
0550, bu rakamı göremiyorum, anlayamıyorum. 6 1 5.
Hacı abi çevirelim mi şeyi? Köfteyi.
Yok abi.
Daha erken. Hı. Tamam, köftemiz hazır olsun. Hacı abim de telefonuyla konuşsun.
Sen
Heh. Seslere bak Apoş. Bunlar aşk ya.
zevktir zevk.
Zevk.
Ha.
Sen şu sesleri duymadan uyuyamam o gün. Değil mi? O gün uyuyamaz benim hacı abim.
Verdiğim salata
Tablo. Tablo tablo. Adam tablo yapıyor bildiğin.
zeytinyağlı yapıyoruz.
Oh. Daha ne olacak?
Osman buyurun kurban.
Heh. Tamam babacığım, ben masaya geçiyorum.
Tamam buyurun. He.
Heh.
Masayı geç.
Tamam babam benim.
Al senin salatan.
Ellerine sağlık. Götürüyorum ben.
Götür.
Oy kuzum vallahi.
Bakalım. Tamam kurban.
Heh, çatalım da tertemiz. Vallahi ışıl ışıl. Benim çok böyle fazla pişmesin.
Tamam abi.
Heh, suyu içinde kalsın.
Ekmekler ne kadar olsun?
Vallahi senin ekmeklerin de kürek gibi. Oo çok fazla. Bana yarısı. Onun yarısı yeter bana. Heh. Tamam. İşte bu.
Ateşe veriyoruz.
Oo, orada da ısıtıyorsun. Nerelerde çalıştın daha önce? Hep burada değildin. Hep burada değildin.
Mardin eski devlet hastanenin orada 16 sene kaldım.
Heh. Evet.
Bu bir.
Hı hı.
İkincisi Yenişehir'de yemek fabrikasında 4 sene yaptım.
Hı hı.
İstanbul Vatan Caddesi'nden bu Fındıkzade mıdır nedir?
Evet.
Orada da iş yaptım. Kendini pişir kendini ye.
Hı hı.
O da bir. Mısır'a kadar gittim, Kahire'ye.
Şu. Vay.
Orada sınava girdim.
Hı hı.
İngiltere'den aşçılık bir diploması da aldım.
Hı hı.
Allah'a şükür o hala çalışıyoruz.
Maşallah.
Tamam mı?
Burada böyle sanki senin burası inzivaya çekilmişsin burada. Dinlenme yerin gibi.
Evet.
Burada keyif alarak yapıyorsun.
Aynen.
Burada keyfine yapıyorsun.
Hiç ihtiyacım yok, emekliyim.
Heh, bir de böyle işçi gariban kardeşlerimiz yesin uygun fiyata.
13 senedir. Yesin yeter ki. Ben kâra bakmam.
Heh, uygun karınları doysun. Boğazından güzel bir şey geçsin onların.
Yani verdiğim yemek inan Allah'tan cebimden 5 milyon para veriyorum.
Ya ya.
Her yemekten.
Allah razı olsun.
Yeter ki gariban insanlar geri dönmesin.
Allah razı olsun.
Aç gitmesin.
Allah razı olsun. Of. Vallahi adamın eline yakışacak ya bak.
Bu duruma geldi.
Bak. Bu da Hacı abimin tablosu.
Daha pişmemiş 2 saniye inşallah hazır olur.
2 saniye pişiyor. 2 saniye geliyor. Vallahi artık sabırsızlanıyorum. Artık sabırsızlanıyorum. Bir geldim yoktun burada. Bir ara kapattın mı dükkanı?
Kapattım.
Geldim yoktun.
Evet.
2 yıl oldu görüşmeyeli. Bizim de burada bir kapımız var.
Bir kapattım, anjiyo ameliyatı falan yaptım.
Mardin'e geldiğimiz zaman. Heh.
O yüzden kapattım.
Aa, çok büyük geçmiş olsun.
Çok çok sağ olun. Allah razı olsun.
Bypass mı oldun? Anjiyo mu oldun?
Yo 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 anjiyo. Sadece anjiyo.
Ah, Allah korusun. Tamam. Tamam, Allah korusun. Bak burada ilaçlar böyle ciciş ya. Mis. Heh, geldi benim yavrularım. Bak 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 bak. Heh. Apoşum bunu böyle beraber yeriz şimdi.
Gömelim bunları.
Bunları gömelim. Buradan Adana'ya doğru koşalım. Adana'ya doğru koşa koşa. Koşa koşa gidelim. Buradan Adana'ya doğru koşarak gidelim.
Eline koluna sağlık.
Bak bak babama ya. Ha, kalmadı bunlar. Sizin artık yedek parçanız yok. Siz tedavülden kalkıyorsunuz. Dikkat et kendine.
Sağ ol kurban.
Vallahi bulamazsın ha parça.
Allah razı olsun.
Parça bulamazsın. Çarşıda yok.
Allah sizi muvaffak etsin.
Canım benim. Ellerine kollarına sağlık.
Allah hepimize inşallah yardım etsin.
Hemen tadımına geçiyorum. Şöyle. Apoş'cum ben sana kamerayı vereyim şuradan kuzum. Sen de geç yanıma. Mekan güzel Apoş. Mekan huzur dolu ya bak. Öyle gürültü, şamatı yok. Geleceğim burada tatlı tatlı bak. Burada Hacı abimin yaptığı bu lokmalardan gömeceksin. Of bak görüyor musun? Bu köftelerden böyle gömeceksin. Soğan da koyalım içerisine. Onum onum onum.
Ben dedim belki 2 kişi yiyeceksiniz.
Bak. Yok.
Bunu hazırladım.
Ha, o da mı vardı? Getir abi onu da getir ya. Vallahi getir. Salataya baksana adam. Tablo. Bu Hacı abimin tablosu.
Yani öyle küçük bir yerde bu durumda kesinlikle bulamazsınız Mardin'de.
Tek başına bir de.
Tek başına.
Ya. Vallahi. Şunu ben.
Adam yapmış ya.
Zehrini de almadın.
Ha, zehrini almadı. Apoş.
Sen yemiyorsun.
Ona şimdi hazırlayacağım ben bir tane. Bak nasıl vicdanlı adam, görüyor musun?
Yok yok. Sen yemiyorsun.
Diyor. Apoş yemiyor diyor. Bak.
Yerim abi ben de şimdi.
Heh, ben bunu bir tadına bakayım, ona da hazırlayacağım.
Atayım mı sana bir tane?
Yok, sağ olasın.
Yok, tadına bir bak hele. Beğenirsen atarız.
Ya.
Ya bunun kötü olma ihtimali var mı?
Öyle bir ihtimal yok Apoş bak. Sana da şöyle bir tane hazırlayayım ben. Oy kuzum. Zehrini de alıyorum. Zehrini de alıyorum. Al Apoş'um. Şimdi sen şöyle yavaşça oradan gönder. Yavaşça gönder. Hacı abim, eline koluna sağlık.
Efendim. Afiyet olsun.
Allah senden razı olsun.
Sağ ol, kurban olayım.
Allah'ım sana sağlık versin.
Sağ olun, Allah razı olsun. Başım gözüm üzerine yeriniz var.
Burada pul biber de varmış. İlaç ya. Vallahi. Yani Mardinlilerin bildiği kadar var. Kime sorarsanız sorun. Hacı abimiz diyor bambaşka diyor. Dostlar, şifa ile kalın. <laughs> Bu zevklerden de mahrum kalmayın. Bak. Oy kuzum. Nasıl apuş?
Vallahi çok lezzetli.
Cıncık.
10 numara.
Görüşmek üzere.